Aynen saniye
Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Barış Özgür. Bugün motoruma çivili lastikler taktık. Birazcık burada gezdik ama kaydı başlatmayı unutmuşuz. Bu lastiklerle, böyle çivili lastiklerle burada böyle karda motorla gezmeye deneyeceğiz. Yanımda da Melih var. Melih de beni benim telefonumdan çekecek. Onu da Instagram için. Uf, motorun altı ne hale gelmiş. Motor şu anda perişan halde. <laughs> Yani her tarafı kar. Bununla burada biraz eğleneceğiz. İleride buzlu yollar var. Onlara gideceğim. Burası baya kötü. Normalde biz bunları buz için yaptık. Karda yürümüyor ama buradan yine böyle gezmeyi deneyeceğiz. Buraya sokmayı deneyecektik ama burada hiç gitmiyor. Şurada azıcık bir denedim. Hiç girmedi. Burada şimdi birazcık gazlayacağız. Birazcık eğleneceğiz. Karda video çekeceğiz. Bu lastikler için çok uğraştım. Biraz gezdim, birkaç tur attım. Müthiş eğlenceli bir iş. Yani imkanı olan herkesin yapmasını tavsiye ederim. Mükemmel yani. Şimdi Melih şunu azıcık geri çek de şuradan gideyim ben.
Düşmezsek iyidir.
Düşmezse gelir, ben şurada, tamam yeter. Ben birazdan şuralarda düşeceğimi düşünüyorum. Çünkü biraz hızlı gelip burayı böyle komple bitirmeyi deneyeceğim. Durmadan hiç.
Oo, çok soğuk.
Oh. Soğuk mu?
Şu an çok soğuk.
Ben şu an var ya, vücudum yanıyor, ayaklarım buz tuttu.
Dikkat et.
Aa, çıktım. Şimdi buradan motoru ters çevirip direkt buradan da almayı deneyeceğim. Daha geri gitsen. Bakalım çıkabileceğiz mi? Şimdi yazın bakalım çıkabileceğim. Buradan tek seferde karşıya kadar geçebileceğim mi? Bence geçemeyeceğim ama. <laughs> Düşeceğim. <laughs> Şimdi buradan devam edeceğim. Ah. Ah. Oh. Zor çıktım. Şimdi buradan buzlu yol var birazcık. Buz olunca çok güzel eğleniyorum. Mesela böyle olsa yol müthiş eğlenirim. Oh, her tarafıma çamur attı. GoPro'yu da sileyim. Burada misal müthiş eğlenceli oluyor ama orada ezilmemiş karda çok zor oluyor. O yüzden genelde böyle karda gitmeyi tercih edeceğim. Şurada mı yol bitecek şimdi? Ah. Asfaltta da bununla fazla böyle gazlamak istemiyorum. Şamrel lastik olduğu için patlatır falan diye. <laughs> Ah. Şurada da hemen bir motoru ters çevirip ah, buradan da geri döneceğim şimdi. Orada tekrar bir daha kara girmeyi deneyeceğim. Ah. Böyle arka hem sarıyor hem tutuyor. Kafadan tutuyor. Ama kayıyor. Müthiş eğlenceli yani, muhtemelen cross yapmaktan bile daha keyifli olabilir. Ama çok yorucu bir iş. Üçüncü vites falan böyle sara sara gidiyor. Dördüncü vites. Şimdi o geldiğim yerden tekrar çıkmaya çalışıyorum ama bu sefer gidiş tarafım daha dik olacak. Bakalım o diklikten çıkabileceğim mi? Ayağa kalkabilsem belki bir tık daha rahat olur ama çok denge bozuyor kar. Şimdi şurada durayım bak. Şuradan çıkmayı deneyeceğim. Ama müthiş zor. Şöyle ineyim. Şurada makineyi ikiye alayım. Ah! Ah! Lan bu çocuk nereye gitti? Melih! Ya bak gitmiş kar topu oynuyor. Ah! Ulan! Ah! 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 Kar düştü. Ah! Kaldır lan.
Motor gömülmüş.
Ah! Ah! Kameranın önü açık mı?
Açık.
Ah! Ah! Oh, belime kar girdi. Kaldır lan motoru.
Kaçıyorum kaç.
Oh. <laughs> Çok güzel düştü.
Gömülmüş ki. Aa, tutamıyorum, gidon yok.
Depodan tut. Oh.
Ah.
Ah.
Kalkmıyor.
Kaldır.
Ah.
Kaldır.
Allah.
Ah. Ah.
Motor gömülmüş arkadaşlar. Şurayı falan çeksene.
Aç yanaya. Ha? Oh. Ah.
Oha.
Aç yanaya. Oh. Huh.
Açtı.
Ah. Ah. Muazzam <laughs> keyifli. Çok güzel düştü. Ah.
Ben
Keşke çekseydim. Burada olsaydın çekseydin. Ben sana burada bekle demiştim ama sen gitmişsin.
şarkı dinliyordum ben.
Ah. Huh. Ah, çok güzel düştü.
Temizle bakalım şunu az.
Ellerim dondu ya, ellerim.
Eldivenin nerede senin?
Arabada kaldı.
Huh. Oh. Belime kar girdi ya.
Her yerim
Şu an var ya ayaklarım falan dondu. Ama buraya kadar çıktım, şurada son anda düştüm ya. Ama <laughs> çıkarması zor oluyor.
Düşme, gömülüyor abi.
<laughs> Ama lastikler çok güzel oldu.
Telefonu al yanına da bir şey oldu.
İnanılmaz derecede yoruldum. Şu motorun haline bak. Şuraya bak abi. <laughs> Huh.
Kawasaki ağlıyor abi.
Vallahi ağlıyor motor. Ama bundan bir şey olmaz ya.
Motoru da temizleyelim.
Dur oğlum onu bırak. Şimdi ben bunu buradan çıkarmam lazım. Bu vitesteydi. 2'de mi 3'te mi kaçtaydı bu ya?
Hadi canım.
Şimdi depo düştüğü için benzin çekemedi. Şu enjeksiyondan sonra. Çıkabilecek mi sence?
Bastırayım mı?
Hayır. Ha. Huh. Huh. Oh. <laughs> Şunun bir halini görmek istiyorum ya. Ah. Şuraya bak, kardan adam oldu motor. <laughs> Şimdi bir daha deneyeyim mi oradan çıkmayı? Ya başka yerim olsa gidecek aslında çok daha keyifli olabilir ama güzel yorum gelirse bu videoya motoru Uludağ'a çıkartabiliriz dağa. Yanına bir iki motor daha ayarlayıp. Huh. Ah. Ayaklıktan ayağım kayıyor. Kanka ne haber? Ah. Şurada durmak istiyorum ya. İnanılmaz yorucu bir şeymiş bu ya. Melih. Oğlum ben öldüm lan yorgunluktan. Ah. Şimdi buradan aşağı ineceğim. Sen çek oradan. Tamam mı? Şuradan çek. Az daha Celle. Şu tarafa geçmek istiyorum.
Bu sefer diğer taraftan çıkacağım. Orası biraz daha düzgün oldu. Diğer taraftan çıka çıka orayı perişan ettim. Ah. Daracıcık yol, motoru da çeviremiyoruz. Orada şimdi köpek var. Köpeği de ezmemem lazım. Ah. Ah. Yorgunluktan motor kaldıramıyorum. <laughs> Kanka kaçma lan, korkma. Ah, stop ettirdik gene. Yat yat sen yat. Ha. Huh. Ah. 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 Arabanın yanına gidelim. Öldüm yorgunluktan. İsterseniz tekrar geliriz. Ben ama kesinlikle bir kere daha geleceğim. Bunun videosunu istiyorsanız videoyu beğenin, yorum yapın, kanala abone olun ki videoyu tekrar çekelim, daha güzelini çekelim istiyorsanız. 2-3 motor Uludağ'a çıkabiliriz. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ben inanılmaz derecede yoruldum. Yaklaşık yarım saattir bu karın içinde cebelleşiyorum ben. Motorun <laughs> hali ortada. Ah, görüşmek üzere arkadaşlar.